Nedir bu kozmoenergetika sistemi? Şimdi yedi tane çakramız var. Bu çakralara şöyle baktığımızda her insanın aurası başka renktir. Çünkü her insan çok özeldir. Yani kozmoenergetika insan hayatının hangi noktalarında çalışır biliyor musun? Kozmos ve enerji. Baktığınızda hayatımızın her noktasında her şey kozmik enerji. Doğru mu? Baktığınızda aklınıza gelebilecek her şey kozmik enerji diye geçebiliyor. Ama ben bugün size kozmoenergetikayı anlatacağım. Yani arasında farklılaşan, frekanslardan oluşan farklı bir oluşumdan bahsediyor olacağım. Kozmoenergetika diye geçiyor çünkü Petrov, Petrov'u da anlatacağım birazdan. Ee, bizlere bunun ismini kozmoenergetika olarak patentleyerek vermiştir. Peki nedir kozmoenergetika? Enerjiyle, şöyle soracağım. Enerjiyle neleri gerçekleştirebilirsiniz? Enerjiyle. Her şeyi söylüyorlar. Peki kozmik enerji, yani kozmoenergetika insan hayatının hangi noktalarında çalışır biliyor musunuz? Aile, maddiyat, özgüven, kişisel gelişim, sosyal çevre, güvenlik, aydınlanma yolu, kendini bulma, aklınıza gelebilecek bütün konularda kozmoenergetika sistemi çalışır. Kozmik enerji, yani kozmoenergetika bir gerçeklik oluşturma algoritmasıdır. Bakın sizden çok farazi bir şeyden bahsetmiyorum. Burada bir sistemden bahsediyorum. Örnek verecek olursam mesela bu bir su şişesi. Değil mi? Hepiniz görüyor musunuz bunu? Ben buna dokunabiliyor muyum? Kapağı mavi. İçinde su var. Bir hacmi var. Bu benim için kanıtlanabilir bir şey değil mi? Görüyorum, dokunuyorum, varlığını anlıyorum. Çünkü gezegenimiz üç boyutlu. Ben kollarım dokuna, dokunabiliyorum, sizleri görebiliyorum, elbiseni görüyorum, gözlerini görüyorum, saçlarının ne renk olduğunu görüyorum. İstersem sana dokunabilirim, varlığını kanıtlayabilirim. Bizim aslında üç boyutlu evrende gördüğümüz her şey, dokunduğumuz her şey bizim için var. Biz yani üç boyutluyuz. Peki bunun dördüncü boyutu var, beş var, altı var. Peki enerjiyi ben görebiliyor muyum? Dokunabiliyor muyum? Ne yapabiliyorum? Hissedebiliyorum. Varlığı benim için kanıtlanabilir mi? Aslında evet ama dokunarak değil, üç boyutlu olarak değil. Nasıl? Deneyimleyerek. Nedir bu kozmoenergetika sistemi? Diğer bütün öğreti, bu bir ezoterik öğretidir. Kozmoenergetika ezoterik bir öğretidir. Çok köklü bir öğretidir. Dini bir öğreti değildir. Dini öğretilerin tamamını içerisinde barındırır. Çok büyük bir şey değil mi?
Günümüze kadar baktığınızda evrende o kadar çok frekans, sistem, eski şamanlar, Kızılderililer, atalarımız, şöyle bir geriye doğru dönüp baktığımızda aslında bizden daha bilgiliydiler, doğru mu? Aslında her şeyin çok farkındaydılar. Kozmoenergetika, ezoterik öğreti olarak diğer öğretilerden ayrışan en önemli özelliklerinden bir tanesi holistik çalışmasıdır. Holistik yani bütünsel çalışır. Şifa uygulayıcıları olarak bizler kozmoenergetika ile çalışırken tek bir organa çalışmayız mesela. Örnek veriyorum, midenizde bir rahatsızlık var. Buranın şifa uygulaması ile birlikte oranın düzelmesini istiyoruz ya. Bunu yaparken <clears throat> uyguladığımız şey aslında sadece mideye değil. Holistik ve bütünsel çalışmasındaki amaç şu. Organa çalışırken tüm organ sistemleri, negatif kodlar, atalardan gelen problemler, günlük blokajlar. Aslında biz frekanslarla çalışırken, midedeki rahatsızlığı şifalandırma uygulaması yaparken sistem bütünsel olarak çalışır. Sadece midedeki rahatsızlığı giderip onu bir kenara koymaz. Kısacası sistem bütünsel olarak kişiye baktığında bir enerji olarak karmalardan tutun atalara kadar, atalardan tutun bütün organ sistemlerine kadar kozmoenergetika sistemiyle, frekanslarla biz ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. O yüzden kozmoenergetikayı diğer yöntemlerden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi budur. Bir diğeri ise korunma sağlamasıdır. Günümüz, jenerasyonumuz aslında tamamen teknoloji üzerine. Baktığınızda eskiden ne yaparlarmış? Enerji alanı. Tamam. Burada size bir farkındalık getirmek istiyorum aslında. Farkında olmanızı istediğim bir konu. Eskiden ne vardı eski devirlerde? Savaşlar, kılıç, kalkan, Allah Allah deyip değil mi? Neydi? Tarla biçerlerdi, ekerlerdi. Tek dertleri neydi aslında? Toprak. Toprağa sahip olmak, vatana sahip olmak ya da işte baktığınızdaki oradaki savaşlar, savaşlar enerjiden ziyade neydi? Daha dünyevi üç D'deydi değil mi? Jenerasyon öyleydi. Bizim günümüze gelelim, zamanımıza gelelim. Bizim zamanımızda nasıl? Teknoloji savaşları, frekans savaşları, enerji. Ne kadar değişti değil mi? Bir arkadaşımın çok tatlı bir sözü vardı. Diyordu ki, beni de kapasalar eski Budalar gibi bir mağaraya bir ay, ben de aydınlanırdım. Gelsin bir de bu dönemde aydınlanmayı denesin bakalım. Trafik var, mobbing uyguluyor. Her gün bir, çünkü çok fazla etken var etrafımızda. Doğru mu? Bizi de koysalar biz de hemen aydınlanırdık herhalde diye düşünüyorum. Ama asıl önemli olan da zaten bu süreçte bunu başarabiliyor olmak. O kadar güçlü ruhlarız ki demek ki hala bu jenerasyonda bir şeylerin adımını atmak için varız. Kozmoenergetika sisteminde frekanslar sizin bu yolu yürümeniz için en büyük yardımcılarınız.
Bizim bir fizik bedenimiz var. Fizik bedenimiz. Bir de enerjetik bedenimiz var. Eterik beden deriz. Eterik beden fizik bedenin içerisindedir. Bugüne kadar karşılaşmış olduğunuz bütün hastalıklar, problemler, blokajlar eterik yani enerji bedeninizin dalgalanmalarından kaynaklanır. Ya da blokajlanmasından kaynaklanır. Çok basit örneği, insanlar benim enerjimi emiyorlar. Demek ki sizin enerji bedeninizde dalgalanmaya sebep oluyorlar. Doğru mu? Onunla ilgili bir tane görsel koydum size. Enerji vampirliği nedir? Enerji nasıl çalınır? Çakralar bizim hayattaki bütün seviyelerimizi, hayvansal düzlemden tanrısal düzleme giden seviyelerimizi gösterir. Şimdi yedi tane çakramız var. Bu çakralara şöyle baktığımızda birinci çakra ben, kök, köküm. Hayata tutunmam, hayatta topraklanmamla ilgili aslında. İkinci çakra, I feel, hissediyorum, sezgilerim, imajinasyon yeteneğim, her şeyim. Diğeri, üçüncü çakra, güneş sinir ağı çakrası. Yapabilirim, mücadele edebilirim, başarabilirim, tuttuğumu koparabilirim, otoriteye boyun eğmem, mücadele ederim, savaşırım. I love. <laughs> Dördüncü, dördüncü çakra. Ne anlıyoruz? Sevgi. Bu sevgi her şeye sevgi bu arada. Evrene, dünyaya, yaratıcıya, insana, hayvana, aklınıza gelebilecek her şeye sevgi bağlarımız ve bizim için çok önemli bir çakradır. Hepimiz emin olun dördüncü çakra ile ilgili blokajlar yaşamışızdır, yaşıyoruzdur. Değil mi? Sevgisiz büyüyen insanların başına gelenler, bağımlılıklar, değil mi? Riskli durumlar baktığınızda. Peki, beşinci çakra. I talk, konuşuyorum. Kendimi ifade edebilirim. İçime atmam, söylerim. İçimde hiç söylemediğim bir şey tutmam. Tutarsam ne olur? <laughs> Tutarsam ne olur? Sabah bir uyanmışım, boğazlarım şişmiş, bademciklerim ağrıyor. Çok üşüttüm herhalde. Soğuk su içtiydim, ondan oldu sanırım. Sabah uyandığımızda şunu söyleriz değil mi? Ya çok soğuk su içtim. Boğazlarım şişti, ceyranda kaldım, kapıları da açık unuttular. Bu iş yerinin klimaları hep böyle. Üç boyutlu düşünüyorum şu an. Derinine inelim. Hadi derinine inelim. Neden boğazlarınız? Ne oldu? Ne konuşamadınız? Neyi söyleyemediniz? Neyi içinize attınız? Neyi ifade edemediniz? Biraz böyle bakmak lazım değil mi? Konumuz enerji. Peki, I see, görüyorum. Üçüncü göz.
Ne kadar önemli. Kalp gözü derler üçüncü göze, bilir misiniz? Eskiler, atalarımız kalp gözüyle görmek derler. Duru görü, duru işiti. Aynen öyle. Yedi, yedinci çakra. Anlıyorum. Yedinci çakra çok özel bir çakradır. Yaratıcıyla bağlantıyı da simgeler aynı zamanda. Evrene bağlanma, sisteme, sistemi anlama, bilgidir, bilgi arayışıdır. O yüzden çakralar bizim hayatımızda inanılmaz önemlidir. Aslında sizin enerji bedeninizi tamamen yöneten, temizleyen, çalıştıran, blokajlayan hepsi çakralardır. Bizler bir danışan geldiğinde kozmoenergetika sisteminde her seans çok ciddi anlamda çakralara çalışırız. Çakralar çünkü enerji bedeninin damarlarıdır. Değişmez. Her çakranın da aslında bağlı olduğu organlar vardır. Mesela örnek veriyorum, eee, ciğerlerinde rahatsızlık olan bir insanın biz ya beşinci çakrasındaki blokajlara bakarız ya da dördüncü çakrasındaki blokajlara bakarız. Bütün çakraların bağlı olduğu organlar vardır. Burada gördüğünüz gibi akciğerlerimiz, bağırsak sistemimiz, mide, aklınıza gelebilecek her organın bağlı olduğu bir çakra sistemi vardır. Kozmoenergetika sistemi frekanslarla beraber bu şeyler üzerinde, organlar üzerinde, organların auraları ve enerjileri üzerinde çalışır. Bizim kendi auramız olduğu gibi aslında içimizde, eterik bedenimizdeki organların da auraları vardır. Akciğerlerinde bir aurası var, midenin de bir aurası var. O yüzden çakraların etkilediği organlara ciddi anlamda çalışırız. Mesela biri gelir, sohbet esnasında bir arkadaşınız, örnek veriyorum. Kozmoenergetika sistemindeyseniz ve enerjiyle çalışıyorsanız, frekanslarla çalışıyorsanız size anlattığı bir rahatsızlığın neden kaynaklandığını görebilirsiniz. Duru görü, duru işiti de bu işin içerisine girdiğinde, kendi yolunuzu ve yolculuğunuzu genişletip büyüttüğünüzde aslında problemin nerede olduğunu hemen görüp söyleyebilirsiniz. Ve dersiniz ki, ya bu aralar, e, işte hayatla, mesela akciğerlerinde sıkıntı var. Hayatla bir bağın mı koptu? Ne oldu? Ne hissediyorsun? Hayattan bir vazgeçmişliğin mi var? Seni bir şey mi sıktı? Direkt psikolojik durumlarımız da enerjisel olarak tüm organlarımızı etkiler. İşte kozmoenergetika sistemi aslında bilgi alacağım, üçüncü gözümü açacağım, enerjimi emdirmeyeceğim kimseye, enerji alanımı koruyacağım ee, gibiden çok daha öte. Hem fizik bedenin hem eterik bedenin tüm sistemini dönüştüren bütünsel, holistik bir öğreti. Peki, aura nedir? Bilen var mı?
Hepimiz duyduk. Hande Yener şarkı bile yaptı. <laughs> Nedir aura? Aura, kişinin enerjetik bedeni, e, aynı zamanda dış saldırılara karşı kendini koruduğu en büyük kalkan, enerjetik kalkanınız sizin. Ve aura birkaç katmandan oluşur. Şey gibidir, böyle soğan kabuğu gibidir. Açtıkça alttan başka. Açtıkça alttan başka gelir. Öyle bir tane tek düz bir şey değildir aslında. Parça parçadır, renk renktir. Her insanın aurası başka renktir. Çünkü her insan çok özeldir. Hepiniz o kadar ayrı, o kadar özel ruhlarsınız ki hiçbiriniz birinizle aynı değil. Enerjisel olarak da aynı değilsiniz. O yüzden herkesin yolculuğu, yolu tamamen farklıdır. Kimsenin yolculuğu kimseyle de benzeşmez. Şimdi pozitif bir auraya bakalım. Görsel olarak baktığınızda, eğlendiğimizde, aşık olduğumuzda, umutlu olduğumuzda auramızın yaydığı enerji ve dalgalanmalara, renklere bakın. Ne kadar güzel görünüyorlar değil mi? Sizde de şey oluyor mu? Mesela böyle bazen çok fazla kişiden duyuyorum ki öyle zaten. Bir restorana gidiyorsunuz. Biz hep şey deriz değil mi? Şeytan tüyü var bunda. O aslında aurasının çok güzel olmasından ya da aurasının güçlü olmasından kaynaklanır. Var mı böyle bir döner bakarlar, aurası çarptı derler. Niye döner bakarlar biliyor musunuz? Mesela bir restorana girdiniz. Muhteşem güçlü bir auranız var. Çalışıyorsunuz, seanslar yapıyorsunuz, frekanslarla auranızı güçlendiriyorsunuz. Restorana girdiniz, istemsiz şöyle bir herkes dönüp size baktı. Bilinçli mi bakıyorlar sizce? Işığınız onların ışığına çarpıyor. O yüzden dönüp bakıyorlar. Dersiniz ki aa, fark edildi. Şeytan tüyü var bunda. Herkes de buna bakıyor. Aura meselesi. Hande Yener olsaydı burada bize bir şarkısını söylerdi <laughs> diyorum. Devam edelim. Peki negatif olduğunda ne oluyor? Auranız güçlü değilse eğer, işte enerjiniz başkaları tarafından ne yapılır? Emilir. Enerji vampirliği. Geldi, size anlattı, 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 anlattı. Bütün negatifini ortaya koydu. Al, buyur bu senin dedi. Ve sonra hadi görüşürüz dedi. Ne oldu şimdi? Bu şu demek değil. Tabii ki arkadaşlarınızın problemlerini ee, dinlemeyin ya da işte onlarla muhatap olmayın değil tabii ki de. Ama kendi enerji alanınızı lütfen dış etkenlere karşı koruyun.